Buna kedi ciğeri verin ha, kedi ciğeri. Ya yürü yürü.
Eyvallah, hoş geldin.
Usta ciğer kebap ne var? Ciğer.
Ciğer var, Adana var, kebap var, tavuk var, tavuk kanat var.
Ciğer mi yiyeceksin kebap mı?
Ciğer.
Vay be.
Ay bu.
Vedo sen yapabilir misin böyle? Vedo bu şekilde yapabilir misin?
Kesinlikle.
Bir tuz dök bakayım şöyle. Nasıl tuz dökülüyor? Vay.
Tamam işte yapıyorlar.
Muhammed abi ona fazla yüz verme ha. Bırak yesin. O önündeki... Bunların hepsini sen mi yiyeceksin Vedo? He? <laughs> Bir ye bakayım nasıl yiyorsun. Bir ye bakayım ciğer nasıl yenir? Arkadaşlar Mersin Yenişehir bölgesinde Ciğerci Doğan'dayız. Muhammed abinin yanında.
Eyvallah abi, hoş geldiniz abi.
Telefonla aradı bizi, iddia etti. Gel dedi, böyle bir ciğer bulamazsın.
Şeref verdiniz abi.
Vedo ciğerin tadı nasıl? Bir çek de ver. Muhammed abi bir tane çek yedirir misin? Vay vay vay.
Nasıl? Tadı nasıl? Afiyet olsun. Şifa olsun.
Vedo ciğeri hissediyor musun ağzında? Bakayım bir, bakayım bir ağzına, ciğer var mı ağzında?
Abi. Canı, vallahi canı yanındayım baba.
Canımsın canım.
Evet. Vallahi abi. Söyle. Evet. Tamam, tamam, görüşürüz abi.
O kola içmez ya, ayran varsa ha, olsun tamam, hangisini içerse. Oh oh. Arkadaşlar mekan sahibi eliyle besliyor. Muhammed abi ciğer böyle mi yenir diyorsun?
Şifa olsun abi. Aynen abi. Şifa olsun.
Kedi gibi ciğer yiyorum Vedo. <laughs>
Şifa olsun baba. Babacığım. Afiyet olsun babacığım. Gel abi. Hemen.
Ya Muhammed abi elinle, bana gerek kalmadı abi ya, sen elinle besliyorsun.
Olsun abimiz ya.
Oh, şifa olsun.
Güzel mi? Beğendin mi? Ha, bir porsiyon daha söyleyelim mi? Bir porsiyon da Bir porsiyon daha söyleyeyim mi? Ha? Parasını parasını vereceksin değil mi, böyle söyle diyorsun ama ben mi vereceğim? Lan mekan sahibi yanında.
Oh, şifa olsun baba. Abi kedi de yani.
Ya Vedo çektiklerini ye bari ya. Ver o, o bir şişi de ver, kediye verelim, ver.
Kediye ver.
Ver şu şişi.
Kedi yesin.
Ya ver bunu kediye vereyim ben bunu. Vedo al.
Kedi de yesin.
Vereyim mi bunu? He? <laughs> Bunu vereyim mi kediye Vedo? Şu kediye vereyim, kediye. Lan bir tane ver lan ne olur, bir parça ver lan oradan, bir parça.
Bir parça ver.
Hayır babacığım.
Ne demek hayır?
Nasıl ya babacığım? Ver bir parça yesin.
Ver bir parça yesin Vedo. Ver. Canını al Vedo'dan, etini al. Ha o. Bitti, son mu? Değerli arkadaşlar, yemek videosu gelir mi gelir mi dediniz. Sizin için bir yemek videosu hazırladım. Tabii ciğerciye getirdik. Daha önce hiç ciğer videomuz yoktu. Dünyanın en güzel yemek yiyen adamı diye biliniyor Vedo.
Oo.
Bak ciğerlerini hale getir. Çatal mı istiyorsun? Abi buna fazla yüz verme Muhammed abi, Allah aşkına.
Ya bizim abimiz ya, afiyet olsun ya.
Buna fazla yüz verme. Bırak yeme daha yeter.
Şifa olsun abi.
Allah olmayanlara versin değil mi Vedo? Vedo Allah olmayanlara versin değil mi? Nefes almıyor, nefes almıyor.
Şifa olsun baba.
Ver bir lan, bir parça ben yiyeyim ya. Ver bir parça alayım, ver.
Vedo, dürümü kime hazırlıyor Muhammed abi?
Babaya.
He? Sana mı? Şundan da istiyor abi biraz.
Tamam.
Ezme salata. Vay vay vay.
Oldu mu baba?
Muhammed abi bana ver ya. Onu bana ver, ben yiyeyim.
Açtı.
Lan ver ben yiyeyim, ne olacak?
Açtı.
Lan bir parça da ben yiyeyim. Adam sabahtan beri sana yediriyor.
Çes.
Ayıp ya.
Çes.
Ver abi ver Muhammed abi, bana ver onu ya.
Açtı.
Yok abim ya.
Güzel mi?
Güzel baba.
Arkadaşlar canı ciğer çekenler lütfen Muhammed abinin yanına uğrasın. Yenişehir bölgesinde Muhammed abi benim değerli bir dostumdur.
Abimizin baba.
Ciğerci Doğan, mutlaka destek verin. Yenişehir bölgesi ikinci çevre yolunda arkadaşlar. Çiğnemeden yutan adam.
Şifa olsun babacığım.
Vedo et bitti, şimdi salatayı mı yiyorsun?
E,
Hı?
O.
Arkadaşlar biliyorsunuz Vedo'da doyma, doyma yetisi eksik. Dolayısıyla yese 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 doymaz yani.
Şifa olsun baba. Eyvallah.
Şimdi bütün salatayı yer. Muhammed abi o salatanın hepsini dürüm yapar yer o.
Gelirsen abi, şifa olsun abi. Burada abi. Bütün işleri kaldı.
Ya yeter, salata yenir mi böyle ekmekle salata mı yiyeceksin ya? Ne demek sana ne ya?
Oh.
Vallahi Muhammed abi sana helal olsun ya. Ya adamı elinle besleyin. Vay vay vay. Ya bu zırtoya fazla yüz verme bak.
Yok abi ya, bizim abimiz ya.
Bak bu zırto nankör.
Bizim abimiz ya.
Yemin ederim dünyanın en nankör adamı. Seni bir dakika sonra unutur. Bu yaptıkların hepsi boşa gider.
Yok yok, bizim abimiz ya.
Bak sana bak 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 limonlu su hazırlıyor Vedo. Çok sever abi.
Ay ya ay ya.
Yallah bismillah. Oh şifa olsun.
Oh, şifa olsun baba, olasın. Eyvallah.
Vedo. Gelen müşterilerin gözüne niye bakıyorsun? Para mı isteyeceksin?
Yok.
Ha? Ayıp ayıp. Sen koskoca fenomen bir adamsın.
Evet.
Lokantaya gelmiş oturmuşsun.
Ha, yok.
Tamam, oturduğun yerde milletten para isteme. Asla. Aferin.
Kaç şeker?
Abi iki tane üç tane at yeter Muhammed abi. Çayım bırak hala şu salatayı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bilerek toplatmadım burayı. Bak bilerek toplatmadık. Salaş olsun diye. Bir dengbej alabilir miyiz? Bir dengbej alabilir miyiz? <clears throat> Evet. Ama yüksek sesimiz az geliyor olabilir.
Dışarıdayız belki.
<laughs> Tutaramadı. Yakalayamadı sesi Muhammed abi. Şimdi yakalar. Şimdi yakalar sesi. Evet. Ya bu, bu değildi, bu değildi Vedo. Bu değildi. Değiştirsene bunu. Ya bu değil, değiştir, değiştir. Bunu değiştir ya. Ya on yıldır aynı şarkıyı söylüyorsun, değiştir ya.
Yeni şarkı. Yeni şarkı. Baba.
Değil, değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ya bu, ya bu değil, değil. Her yerde aynı şarkıyı söylüyorsun ya. Ya babacığım bunu bir değiştirir misin Allah aşkına ya? Ha tamam, yakaladı.
أخذنا
Ya sen ne söylüyorsun Vedo?
أخذنا إنما إنما أخذنا أخذ
Sal. <laughs> Ya av av ne oğlum? <laughs>
Ağzına sağlık.
He. Bu ne, sen hep aynı şarkıları söylüyorsun ya?
Oh.
Başka bildiğin bir şey yok mu senin? Var, söyle. Ne?
Ve ya
<laughs> Terbiyesiz.
Böyle yaptım hadi baba.
Vedo baba afiyet şeker olsun. Baba çayını bırak, bir yemek duası yapar mısın?
Olsun.
Evet. Baba yemek duası yapacaksın, dövüş yapacaksın demedim ya. Yemek duası.
Yavaş yavaş Türkiye'de Somali'de anada babada babada ve de anne.
Amin amin, afiyet olsun. Bir de seni izleyenlere el salla baba.
Şifa olsun baba.
Seni izleyenlere el salla. Baba bizi izleyenlere bir el salla. Videomuzu kapatalım. Oo. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen yorum yapıp paylaşmayı beğen, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Hepinize saygılar, sevgiler, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ciao.
Ciao.
Bana ciao ciao. <laughs>